Ana, yol yapma çok zor la. Dersiniz. Ay herifi dedim. Ay yol iki iş yaptırayım diye. İki de bu ya kepçe, kepçe, kepçe. Kepçeyi nereden bulacağım ben? Kepçeye. Bu herif aramı acaba? Aramayacaksın, aramayacaksın, aramayacaksın. Yap Mehmet tek başına, yap.
Ha, ta yukarı çekiver abi. Şu yukarı alalım, yukarı. Tamam. Ben bu herif arayın da bu çapayla küreyle yol yapan da uğraştır bu herif ya.
Allah, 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 biten var acaba be. Biten bu. Buna biteceğim ben bu yolları ya. Gelmedi domuz ola sıcak. Aramayacağım. Onu. Aha, telefon geldi. Ana. Domuz sıcak arayıp dur beni. Alo. Ne la? Ne yapadırım ben? Gazmayla yol yapadırım. Canım çıktı abi, kıçım bir şey kaçtı abi, sağrıyası ya. Pamukların üstüne oturası ya. Ne kaçtı biliyorum ha.
Ne Mehmet? Ne kaçtı yine kıçına? Ende kuru kazma üstüne oturmuştusun. Sen neredesin? Tamam. Tamam, git gelme. Ben bunu bakayım gele ya. Mehmet! Aa Mehmet! Yok bu.
Bak bu deli beni geri çağırıp duruyor, geri çağırıp duruyor. İş oldu mu yok demiyor. Ne la? Bir ne?
Mehmet! Sen ne yapadın?
Ne içeme? Yol yapadırım.
Tamam da ben geleceğim demedim sana.
Sen işin belli olmuyor ki.
Ya oğlum ben kepçeyi aldım geldim. Kepçe geleceği buraya. Kepçeyi açmayacağız.
Deme sana.
Ha bak yumuşacık yumuşayamadık değil mi?
Emme canım çıktı arkadaş. Ulan arkadaş Allah razı olsun.
Ya ben sen çapayla küreyle yapma demedim mi? Ben de olsa kepçe getireceğim. Zeytinlik yol açacağım demedim Mehmet.
Dedin de hep beni kandırıyorsun. Ben geleceğini hiç umut ediyorum. Hep kandırıyorsun arkadaş.
E ben ne anca geldim Mehmet. Sen yol anca başladın daha.
Anca başladım arkadaş.
Ya arkadaş bu çapayla küreyle oğlum bu gazmayla oğlum bu yol. Lehinde ucuzdur, parası da ucuz Mehmet.
Kaç para la?
E sorarız. Ben konuşmadım parasına.
İyi arkadaş.
Hadi gidelim, hadi konuşalım.
Kazman bir yere kaçık o. Şöyle sapı uzun burun da.
Tamam da bu gazım durgosun. Gazım durgosun bu da.
Durgosun, durgosun.
Mehmet.
Ay.
Gördün değil mi yola?
Yok değil. Beton dökmüşler bunlar buraya.
Ne betonu?
Evet.
Ya bunlar böyle kepçeyle ediyorlar, ediyorlar. Sonra kazandan düzeltiyorlar.
Böyle.
Bak şimdi kazan böyle, böyle değil mi?
Ha.
Kazan böyle götürün, böyle çöküyorlar, düzeliyor.
Böyle.
Ha.
Hakikaten güzel yapmışlar arkadaş bu.
Ya Mehmet.
Ha.
Ya biz aha zeytin ağacını dolduruver demedik.
Gel Mehmet. Baksana. Ya koca koca taşlar kucaklayıvermişler sanki değil mi?
Arkadaş, bu seti vermemişti böyle.
Bak işte böyle, böyle dibini doldurdular mı?
Ha.
Baksana maşallah subhanallah la zeytine Mehmet.
Zeytin de oluvermiş, dibi de güzel oluvermiş arkadaş.
Hakikaten.
Kocaman kocaman taş koymuş adama usta.
Mehmet bak dibi dolunca kadar zeytinlerin çehresi bile değişmiş Mehmet, değil mi?
Öyle arkadaş öyle.
Gördün değil mi Mehmet? Baksana.
Arkadaş dur la bakayım.
Hindi yerim mezeki deli. Hani acıdı daha tükü. Tükü tükü. Bu zeytinden sonra oldu. Mehmet.
Ay.
La. Mehmet.
Ay.
Ya adamlar taşların başlarını dahi onlar kepçeyle çıkmışlar la, değil mi?
Hakikaten ha.
Aktarmışlar değil mi Mehmet?
Aktarmışlar, git bakalım bakalım oraya.
Gel bakayım gel. Gördün değil mi Mehmet?
Gördüm arkadaş.
Bak. Mehmet.
Ay.
Baksana.
Ya arkadaş.
Bak şu ağacın dibini gördün mü Mehmet? Ağacın dibine. Değil mi Mehmet? Bak ağacın dibini vallahi delceğin dibini doldurmuşlar Mehmet.
Güzel verim şimdi adam başı başına çıkmış oraya toprak doldurmuşlar arkadaş.
Akıllı adam mı Mehmet? Bak bunlar hakikaten bunlar işini biliyor batı.
Biliyor arkadaş.
Bu CANKAR'la deliyor bunlar. Bu HATIPKIŞLA bunlar.
HATIPKIŞLA bunlar.
Ha.
CANKARA bunlar.
Ha. Bakın gidelim bunlar ondan yana kendisinin yanına gidelim şimdi bak.
Gidelim, gidelim.
Bak gördün mü adamlar ta bak kepçenin başına oturttular gördün mü?
Gördüm arkadaş.
Gidelim bunun yanlarına.
Gidelim.
Sen iyi batın. Karnın acıktı mı?
Acıktı arkadaş.
Ekmek getirmedin değil mi Mehmet?
Getirmedim de. Acı baba iyi geliyor.
Acı baba iyi geliyorum sana. Mehmet. Bak gördün kepçeci ya.
Ya.
Ben sana demedim mi? Asfalt gibi yapatı yollarda ya.
Hakikaten arkadaş ya.
Güzel değil mi?
Araba bilen kalkmışlar la araba.
Usta! Usta! Bir dakika, bir dakika. Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Abi bu arkadaş yol yaptıracak da.
Ya kardeşim.
Buyur abi.
Senin adın ne?
Engin.
Engin kardeşim. Ben yol yaptıracağım da. Kazmalı yapmadır dedim.
Evet.
Arkadaşım bize ver sen önerdi ben de. Ondan geldik biz senin yanına.
Abi zaten benim mevki burada çalışıyorum.
Ha.
Yapalım, yardımcı olalım sana ya.
Sağ olun kardeşim.
Hangi devir yaşıt bunun sen? Gazın küreden yol mu yapılır abi?
Ben bilemem.
Koca kepçe var gözünü seveyim.
Bilemem kardeşim. Bir şehir gitmedim ki ben görmemişim ki.
Tamam abi.
Kardeşim bu sen ne kadar işin var? Çok mu?
Yok abi ya, 2 saat kadar falan.
2 saat kadar bir şey değil mi?
En güzel işim.
Gördün mü Mehmet ne kadar şanslısın ha.
Evet arkadaş. Allah arkadaş bunun için kilimle yazmışlar öyle.
Nereye bakın sen? Ya Mehmet değil mi?
Hakikaten baksana. Kilim yazmışlar. Ya Muzaffer. Bunun için kilimle yazmışlar öyle.
Ya Mehmet. Hii, la bu adam yani babuş bile var.
Yok öyle. Aha topmağa bak ha. Ne biçim bu?
Ne Topmalar karıştım sen. Ne yapacaksın topmalara usta birliği?
Hem de kocaman ha.
Mehmet.
Ay.
Amma kocaman kepçe bu abi mi?
Ya ayı gibi la. Da gidelim hanım. De. Bitti mi kardeşim işin Engin?
Bitti abi bitti. Şimdi bitti, konuşalım.
Konuşalım kardeşim. Aa, adam babuştan şarkıyı batı be. Yazdan kadar. Kilim aman de. Adam babuşlar bile burada için kalmış be.
Kardeşim işin bitti bize değil mi?
Bitti abi, gelin bakalım bir yolumuza.
Gidin bakayım.
Bak zaten sen bizim Şu yol yapmadığımız yeri yakınmışmışsın be.
Anam!
Evet, yolu temiz abi.
Bak şimdi buradan gideceğiz.
Oho, ulan tikenle kaçtı la.
Evet.
Anam.
Buradan böyle buraya dağın arkasında şu Kocgayla var ha.
Evet.
Karşıdaki Kocgayla.
Evet.
Kocgayla'nın arkasındaki yerden benim zeytinliği için giyecek.
Tamam abi.
Ya Mehmet'in zeytinliği için giyecek. Konuşsana senin yerin ben konuşmayacağım.
Mehmet abi sen söyle abi.
Arkadaş bilmedim ki. Bak kardeşim buradan gidecek.
Evet.
Böyle. Ondan sonra böyle. Ondan sonra böyle gidecek.
Tamam satmıyorlar, biz veririz zaten. O sıkıntı değil. Sen
Ha ha.
Ya o şimdi eşek yol gibi
sadece
Ha.
bununla ayarlarım Mehmet.
biz ayarlarız abi.
Tamam. Gel kardeşim.
Git bakayım, git bak yol
Göster.
Biz ayarlarız abi.
göstermesen git.
Göster.
Git bakayım.
Ha gazımlarım bular kaybol ko.
Bak adam gazımlarla bu yol yapatırışmış ya.
Abi gazmayla işim kaldı. Gözünü seveyim Mehmet abi.
Olmaz.
Ne bileyim kardeşim.
Her tarafın pambal olmuş.
Mehmet pek güzel olacak.
Hoca.
Benim bak Mehmet.
Ay.
Gitmeyelim oraya, gitmeye gerek yok ki zaten yol belli değil mi?
Böyle arkadaş böyle.
Bu adamlar bu ilk defa yapmadı bu işe. 25 yıldır yaparsınız değil mi kardeşim?
Evet abi evet. 98'den beri.
25 yıldır. Tamam iyi.
Aa, telefon sen 2 dakika sus be go. Kapat koy telefonu.
Ha.
Kapattın mı?
Kapattım arkadaş.
Yani anlamadın mı? Yukarı gitmemiz gerek yok.
Anladım. Gerek yok tabii canım.
Ha.
Abi sıkıntı yok. Ben senin dediğini anladım.
Ha.
Ben senin istediğin yerde yaptıracağım bu yolu.
Tamam kardeşim.
Tamam.
Yapabilirsin değil mi kardeşim? Yapabilirim.
Yaparım abi. Taşın tepesinden yaparım.
Yapa yapa. Kes. Hadi Mehmet gel. Gel Mehmet.
Ama arkadaş kazıkla kaçacak bir yakama.
Niye?
Kazıkla, ha pamukla. La yapılsın yapılsın arkadaş.
Tamam. Kes bilemedik. Hadi Mehmet hadi.
Arkadaş dur benim bir şartım var.
Ha. Ne?
Ya kardeşim ben çocukluğumda hiç yaşayamadım. Böyle o Luna Park gibi hı dönüyor ya arkadaş.
Ha.
Benim mindiriversin bu ya arkadaş.
Ben de sordum adam sor ben binmek ben daha bineceğim.
Mindiriversin kardeşim.
Kepçem kullanıyorum ben.
Abi ben seni bindiremem, bir şartım var.
Niye?
Korkmayasın.
Korkma canım korkma.
Bağırmak yok.
Korkma.
Korkmak yok.
Yok.
Tamam.
Sen kepçemi binmeyi çok seviyorum.
Arkadaş çok sever ne de.
Hakikaten.
Ha ya.
Ha, benden günah gitti o zaman.
İyi benim gel benim gel.
Hadi.
Ha, Mehmet.
Ay.
Geldik kepçe yanına. Buradasın sen düşün gari.
Oo. Tamam tamam. Güzel kepçe. Anam ayağım tiken kaç.
Kapat. Hadi. Neyle?
Arkadaş çok kocaman belki korku gibi oluyor da.
Nesini korkacaksın Mehmet?
Bir anda binersin ha.
Nesin var mı yine?
Bak kocaman ama.
Ya bak. Kazanın için mi sen?
Oraya mı ne?
Bu, şimdi bu ayakların kirli Mehmet. Bu olmaz.
Tamam. Yine bakayım bakayım. Yine bakayım.
Tamam bin bakayım sen. Getir.
Kardeşim. Çalıştır şunu bakayım. Çalıştır be. Çalıştır be.
Tamam Mehmet abi min sıkı dur. Çalıştırıyorum.
Merdiven bile var hele bunun. Merdiven nereye? Oo, anam. Gel. Gittim ben.
Mehmet!
La Allah.
Nereye gittin?
Olay.
<laughs> Neye girmesi?
Oğlum. Yeter lan. Engin. Dur lan. Dur. Dur korktum. Dur. Dur. Allah. Anam. Engin kardeşim.
Mehmet! Düştün!
Korktum ben korktum korktum Engin.
Allah! Ne giriyor adı Mehmet?
MUZAFFER.
Mehmet! Mehmet! Daha dur.
Başım döndü. Döndü.
Mehmet daha dur.
Allah.
Ne oldu?
La arkadaş.
Ha?
Döndü la.
Dur bakayım, size bakayım. Ne oldu la?
Döndü la. Ay vallahi korktum.
Güzel Mehmet.
Pek güzel ama. Yüzü yüzü ettim ama. Hay.
Gidelim çapamız küreğimizi alalım gari.
Ha.
Gidelim. Ha Faruk abi.
İyi.
Ha.
O
Gel gel Faruk abi. Al çapan küreği ya.
Ha.
Çapayla küreğin bu iş olur mu hemen?
Ne bileyim arkadaş ya.
Hadi geç buraya. Geç öyle. Geç. Geç.
Bunlar ben mi götüreceğim?
Faruk abi şimdi geliyor onu soralım.
Tamam.
Durdu. Hemen.
Ya.
Faruk abi ne dedin sen?
Sen ne dedin?
Burada.
Ha.
Senin yolun bitti bize gari.
Benim bitti Allah'a şükür.
Mehmet dur bakayım ölüm gözüm sokacağız ekinlere.
Ben bitirdim işimi.
Tamam arkadaş.
Senin bitti mi abi?
Benim işim bitti. Allah razı olsun.
Hı.
Ben memnunum ben değil.
Abi Engin işte bunlardan memnun mu abi?
Çankara dediğim mi de olay bitiyor.
Ah gördün mü? Ben sen demedim mi?
Anladın mı?
Tamam tamam. İyi hadi madem.
Yani gözün arkada kalmasın Mehmet. Git bakayım.
İyi hadi.
Adem'inden tut, Engin'inden tut, bundan sonra Süleyman'ından tut.
Hepsi güzel çalışıyordu değil mi?
Hepsi. Gözün arkada kalmasın bizim olay. Yaptıracağın işe ver, git sen işine.
Yani ben sana demedim mi?
Yavaş yavaş düştün yine düştün.
Ne? Ha buraya anca dolduracaklar değil mi?
Buraya anca dolduracaklar.
Tamam tamam. Git bakayım hadi.
Neresi gidiyor dedin be?
Git.
Çekil.